Neydi belirsiz bir Galatasaraylı dedi. Ben 1978'den beri Galatasaray tribünün içinde Galatasaray Liseli 115 ve 116. dönemden 360 tane sınıf arkadaşı olan Galatasaray'ın yelken sporcusu Fırat Develioğlu'yum. Neydi belirsiz falan değilim. Eşref abi ortalarda biz görmezken biz Galatasaray'ın peşinde hayatımızı yönlendiriyorduk. Daha sonra her gencin olduğu gibi demin bir de örgüt üyesi falan dedi. Bu konuyu da bir anlatmak gerekiyor. Evet, bir örgüt geçmişim var. 25 sene önce ayrılmış olduğum bir örgüt. Daha sonra da bu örgütü 25 sene sonra da perişan ettim. Bütün suçlularını hepsini hak ettikleri cezaya kavuşturdum. Bununla ilgili çok yerde de anlattım. Bunu anlamazdan gelmenin bir manası yok Eşref abi. Siz biliyorsunuz neyin ne olduğunu fakat kelimeleri speküle ederek kendinize uydurmaya çalışıyorsunuz. Çünkü bir hayaliniz vardı. Ertesi sabah kalktığında Galatasaray Başkanı olacaktınız. 29 Nisan günü, 30 Nisan sabahında olamadınız. Bir daha da hiçbir zaman olamayacaksınız. Asla olamayacaksınız. Ortalık ne zaman karışsa, ne zaman rakipler bir takım saldırılarda bulunsa hemen içten atağa geçerek mevcut hizmet etmekte olan insanların ellerini zayıflatmak babında bir takım hareketlerde bulunuyorsunuz. Yine bugün yaptığınız gibi. Ama olmayacak. Olamayacaksınız.
Murat Bey, cevap hakkı doğuracak şekilde konuşmayalım.
Evet.
Bir dakika, bir dakika. Lütfen.
Vakit gösterecek arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Vakit gösterecek. Hepimiz buradayız, hepimiz buradayız. Neyse, ben şimdi bana kadar olan kısmına cevap vermekle mükellefim.